Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Batı'dan Moskova'ya yönelik yaptırım tehdidine Ankara'dan destek çıkmadı.
Соответствующее решение. Итак, после
Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı askeri harekatı Türkiye yakından takip ediyor. ABD başta olmak üzere batılı ülkeler askeri desteğin ardından Rusya'yı köşeye sıkıştırmak için yaptırım kararı aldı.
That people have an issue with pulling out of Afghanistan.
Rusya ekonomisini hedef alan Batı, Türkiye'ye de bu yönde baskı uyguluyor. Ancak Moskova ile işbirliği alanlarını derinleştiren Ankara bu adıma sıcak bakmıyor.
Kendi milli çıkarlarımızdan elbette ödün vermeyeceğiz. Ama bölgesel ve küresel dengeleri de ihmal etmeyeceğiz. Bunun için ne Ukrayna'dan ne Rusya'dan vazgeçmeyeceğimizi söylüyoruz.
Konu 28 Şubat'ta yapılan Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası da gündemdeydi. Yaptırım konusu toplantının ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na da yönetildi.
Herkes bunu çok rahatlıkla söyler.
Çavuşoğlu, Ankara ve Moskova arasında ekonomi, ticaret başta olmak üzere birçok alanda işbirliği olduğunu söyledi. Çavuşoğlu, biz ekonomik yaptırımlara katılmayacağımızı söylüyoruz. Prensip olarak yaptırımlara katılma taraftarı değiliz dedi.